Suratına girelim. Oha, iyi çalışıyor. Bayağı iyi çalışıyor bu arada. Yani kamera açısını böyle değiştireyim. Daha ışık mı lazım? Gözlük çıkarmam lazım da. Yo, gözlükle de çok iyi anlıyor bu arada. Gözlerde çok şey yapamıyor. Çok iyi kestiremiyor gözleri. Çünkü gözlük var yani. Konuşmaları algılıyor. Yok, kasları şey olarak kullanmıyor. <laughs> O çok iyi anlıyor ya. Bir de ışık da çok iyi değil. Yani daha iyi ışıklı bir yere geçersem telefondan yapıyorum ve iyi bir stabil bir yerden yapmıyorum bu arada. Sakal bıyıkla alakası yok. VTuber olacağım artık abi. Al Mito yayını. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle PUBG. Piu. Piu. Nasıl vurdum? <laughs> Bu lidar mı? Değil. Bu lidar değil. Evet. Bıyıktan dolayı ağzım hep açık galiba. Bak şu anda kapalı ama açık sanıyor. Neden gecikme var ki? Abi tabii ki de gecikme olacak. Yani telefonumdan wireless'la şeye sektiriyorum. Ama ya şöyle düşünün. Yani tabii ki de yani bir face aktörü olduğunuzu düşünün. Tabii ki sakalı saçı falan kesip veya onların hepsini şey yaptığınızı düşünün. Tertemiz cidden şeye 30 FPS. Evet, telefon da kasıyor. Mesela şu an 30 FPS daha yavaş çalışıyor. Telefonda şeyleri var. Hani iPhone X değil de iPhone şey olsaydı. Aa, daha iyi çalışıyor yukarı tutunca, evet. Geriye tutunca belki. Ya daha kalite en üst düzey iPhone olsaydı çok daha şey yapabilirdi. iPhone 12 olsaydı daha da kaliteli yapılabilirdi. Çok iyi çalışıyor. Yok, beklediğimden çok daha iyi çalışıyor bu arada. Baya baya iyi. Çok hızlı yapınca yo anlıyor lan. Oha.
Çok iyi soru. Yani şeyler ya bilmiyorum, face animation çok iyi. Elimi takip etmiyor. Aa. iPhone 2'ye geçmem yok mu? Yok. Şu anda 30 FPS olduğunu gösteriyor bu arada. Şu anda iyi trackleyemiyor. Telefonum yetmiyor bu arada şu anda. Video quality high yapabiliyormuşum. Aha. Baksana şu anda direkt full track. Ama telefonum yetmiyor. Yayın kamerasını adapte edebilir misin? Tabii ki de eninde sonunda tabii ki de adapte edersin de şey yapamıyorsun. Yani onun kodunu yazmak lazım. Şu anda yapamam. Ama çok iyi çalışıyor. Beklediğimden çok çok iyi çalışıyor. Ama bu arada bak telefonum yetmiyor bu arada şu anda. Yani onu açık açık söyleyebilirim. Yani telefonumun yetmediği şu anda çok bariz yani. Telefon şu anda 30 FPS alıyor ve 30 FPS yani error veriyor şu anda. Bir resetleyeyim. Bakın bir dakika bir kapatayım. Ağzım açık kaldı. Telefon yanıyor şu anda. O kadar yanmıyor gerçi. Yok, direkt 30 FPS olarak başlıyor. Yetmiyor direkt. Telefondaki iPhone 10. Yok, bütün ayarları kapattım yine yetmiyor. Yani yetmiyorum abi diyor şu anda. Kafi. Şarjı kaçta? Şu anda şarjda. Şarjdan çıkarayım. Belki bir şey yapar. Yok. Yok. Yani. Evet, şarjda daha iyi çalışması lazım teknik olarak da yine de işte arka kamerayla track imkanı var mı? Belki vardır, bilmem, bakayım. Yok, video display kapattı. Galiba yok. Galiba yok, bilmiyorum. Yok, gözükmüyor. Ya dediğim gibi ya daha iyi bir iPhone olsaydı belki daha iyi çalışabilirdi ama yani bu çok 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 iyi çalışıyor. Cidden çok iyi çalışıyor. Yani beklediğimden çok çok daha iyi çalışıyor. İşlem işlemez. Çok iyi çalışıyor. Bak ben de böyle görüyorum. Bir saniye o ayarı açayım size nasıl gördüğümü. Preview mesh'i açayım. Onları kapatmıştım. Dur şöyle görüyorum.
Böyle görüyor benim suratım. Şu an siz görebiliyor musunuz görmüyorum ama benim suratım böyle bayağı iyi algılıyor. Bak şöyle göstereyim. Şu anda konuşurken direkt çok iyi anlıyor. Yok ya, şeyi çok iyi çalışıyor. Beklediğimden yani iPhone X'e göre. Evet, bıyıktan dolayı ağzımın full hareketlerini algılamamasının sebebi bıyıklardan dolayı bu arada. Ha tabi bunları sildim. Gözlük sıkıntı değil. Gözlük genellikle bypasslanabilen bir şey de tabi gözlüksüz ve bıyıksız filan sakalsız olsan full suratın olsa çok daha iyi algılar. Yani bu tabii ki de hani mükemmel bir şey değil ama bu haliyle bile bu kadar iyi çalışması bilmiyorum. İnanılmaz iyi yani. Oynattım tek sefer. Beklediğimden çok iyi çalışıyor. Xiaomi Mi var 9 10 olmaz. iPhone'da var sadece. O iPhone'da yok sadece. Şeyde de var da. Yani iyi bir piece, iyi bir telefon aldım. Telefondan bu kadar olur. E tabi elinde sonunda bunu tabi şeye de entegre edebilirsin. Herhangi bir kameraya da entegre edebilirsin. Yani ben şu kameraya entegre edebilirim bunu. Yazılımla. Dilin içerideyken algılamıyor, dışarıdayken anlıyor. Evet. Dur bir su alayım. Su alayım. Ondan sonra speedrun. Yazılım buram. Öğrenseydin abi yazılımı. Kendi yazılımın yüzüne yazılıma ekleyip karakterin yüzünü de kendininkini değiştirebiliyor musun? Hayır. Teorik olarak evet. Ama hayır.